Akıllı Okulum Öğrenci Paneli. Öğrenci panelinizde son eklenen testleri ve size atanmış ödevlerinizi sayfanın en üstünde görebilirsiniz. Testler kısmında sizin sınıf seviyenize göre testler bulunur ve online kullanıcı dostu bir yapı sayesinde kolayca konularına yönelik testler çözebilir, tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Daha önceden çözdüğünüz testleri görebilir, test sonuçlarınızın detaylı analizlerini görebilirsiniz. Sonuçlarınıza göre başarı grafiğinizi ve ders bazlı başarı grafiğinizi görebilirsiniz. Sonuçlarınıza göre sistem tarafından rozetler alırsınız. Ayrıca öğretmeninizin size verdiği akıllı sınıf puanlarınız 200 puanı aşarsa sistem tarafında akıllı sınıf sertifikanız panelinizde yerini alır. Sınıf ders programınız sol panelde yer almaktadır. Ders programınızı buradan görebilirsiniz. Akıllı paylaşım bölümünde öğretmeninizin sizin için faydalı gördüğü videolar, görseller ve ders notları yer alır. Kütüphane sekmesinde sizin için yüklenen elektronik kitapları bulabilir ve elektronik kitapları yine bu kısımdan okuyabilirsiniz. Sınıf içinde yapılan bir uygulamanın sonuçlarını da yine öğrenci panelinizde bulabilirsiniz. Yapmış olduğunuz ödevlerin sonuçlarını panelinizde görebilirsiniz. Ders videoları kısmında sınıf seviyenize uygun Akıllı Okulum platformu tarafından yüklenen ve daha yüklenecek olan animasyon ders anlatım videolarını bulabilirsiniz. Akıllı Okulum eğitim platformu olarak tüm öğrencilerimize eğitim öğretim hayatlarında başarılar dileriz.